Türk dili dillerin en zenginlerindendir. Yeter ki bu dil şuurla işlensin. Gazi Mustafa Kemal imzasıyla Türk Dil Kurumu ana sayfasının girişinde duran bu cümleyi anlamaya çalışıyor olalım. Burada mantıken anlamaya çalıştığımız şeylerden bir tanesi elbette şu olacak: dillerin en zenginlerindendir ifadesi. Zenginlik, Türk Dil Kurumu'nun kendi sözlüğüne göre parası, malı çok olan, varlıklı, yokluksuz, variyetli, fakir, yoksul karşıtı ya da yararlı veya kendisinden beklenilen, istenilen nitelikleri çok olan demektir. Yani zengin zaten olmuş olan bir şeydir. En zenginlerindendir ifadesi dillerin arasında orada şuurla hangi işlemeyle nasıl bir katkıya ulaşacak soru işaretidir. Dil zaten zenginse neden işlenmektedir? Bu arada cümle içerisinde kullanılan zengin kelimesi Farsça, şuur kelimesi de Arapça bilinç demektir. Bir şeyi bilinçle işlemek nasıl olur peki diye insanın aklına bir soru gelir. Orada da yine Türk Dil Kurumu'na başvuruyoruz. İşlemek ne demektir? Elverişli bir duruma getirmek, içine girmek, etkilemek, nüfuz etmek, herhangi bir konuyu ele alarak incelemek, öğretmek, düşüncelerini herhangi birine etki yaparak benimsetmek. İyi de bunlardan hangisidir? Nasıl yapılacaktır? Bir dilin kendisiyle eğer değiştirilmediyse ancak daha etkili eserler üretilebilir. Anlam hatalarında dillerin en zenginlerindendir ifadesi muğlaktır. Bu noktada soyutlama kapasitesi, tarihsel derinlik gibi alanlardan hangisi kastedildiği bir türlü anlaşılmamaktadır. İkincisi ise bu dil ifadesi cümlenin başındaki Türk diline dönüyor gibi görünse de vurgu zayıf olduğu için tekrar hissi oluşturmakta, anlam açısından yeni bir katman eklememektedir. Cümle olarak da iki önemli hata var elbette. Birincisi, virgülle ayrılmış bu cümlede iki tane ana yargı vardır ve okuyucuda kopukluk hissi oluşturmaktadır. İki yargı kesinlik bildirirken ikinci yargı temenni ve şart kipine geçmektedir. Geçiş yumuşatılmadığı için cümle iki farklı düşünce gibi algılanmaktadır.
İkinci cümle hatası ise yeter ki bağlacı güçlü bir vurgu ister. Cümlenin genel yapısı bu vurguyu taşıyacak ritmi kurmamaktadır. Son bölüm ana yargının ağırlığını taşıyamamakta ve zayıf kalmaktadır. Belki tamamen Türkçe ve tamamen anlaşılabilir bir dille şu söylenmek istiyor olabilir. Türk dili bilinçlice kullanıldıkça anlatım gücü artan diller arasındadır diye bir ifade kullanılsa başta söylenen cümleyle aynı olmamakla beraber daha anlamlı bir hale gelebilir. Türk Dil Kurumu, Türkçenin gelişmesi ve geliştirilmesi için vazife yapmaktadır. Aldığı Gazi Mustafa Kemal'deki bu alıntı ise cümle yapısı anlaşılmaktan oldukça uzak, anlamı havadadır. Havada olan şeyleri yerine oturtturmak için söz arası yolculuğuna devam etmektedir.